Merhabalar arkadaşlar, merhabalar efendim. Arkadaşlar, söz vermiştim mega kutuyu açacağım diye. Açtım. İçinden arkadaşlar Penny'nin aksesuarı çıktı. Gerçekten çok üzücü bir şeydi. Ama ne yapalım, bir şey yapamayız. Penny'nin aksesuarı çıktı. Bugün arkadaşlar Rico oynayacağız. Arkadaşlar inşallah arkadaşım aktiftir. Çünkü arkadaşımla oynayacağım. Dur şöyle bir gireyim. Şimdi. Bu arada arkadaşlar kulübe katılmasanız da olur. Öyle ben şeyini şey yaptım. Daha gelmemiş ama biz yine de katılalım. Arkadaşlar ara mağarasında tek gireceğiz. Mükemmel oynuyormuşum Rico'yla. Haberim yokmuş. Mega kutu açarken arkadaşlar şu anda video çektiğim telefon yoktu, onun için çekemedim. Dur dur dur, söz var. Söz var. Dikkat söz. Oha, söz aşırı vurdu be. Ben bu kadar vurduğunu bilmiyordum Sürgen'in. Sürgen'in <laughs> iyice benzedik ya, öyle şey diyeyim ben. Dur ya. Şurada olaydım. Dur. Oğlum mal mısınız ya? Dur. Dur dur, vallahi ölürüm bak. Aa, dur. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan bunlar? Tövbe tövbe. Hayır. Dur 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 dur. Söz söz. O söz çok vuruyor. Hayır. Çok kötü gittim ya. Surge Rico'ya da aman işte Rico Surge'e dayanamıyor arkadaşlar. Bugünkü hedefimiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu Brock'un şeyini çıkarmak diyeceğim de imkansız çıkarmamız. Keşke şuradaki taş şurada olsaydı. Aynen. Çok azıcık bir şey kalırdı. Neyse arkadaşlar. Ben savaş topunda bir gireceğim. Bugünkü hedefimiz 12.000 kupa. 100 kupa yani. 100 kupa kasacağız. Arkadaşlar 10 dakikada 100 kupa kasarsak bayağı iyi yani. Bayağı iyi hem de. Çünkü arkadaşlar hatta ben bunu yapan görmedim. O derece. O derece zor çünkü arkadaşlar yani 100 yani ne demek abi o kadar ya. Vallahi çok fazla ya. 10 dakikada 100 kupa. Ki şu anda bizim 3 dakikamız gitti bile. 7 dakikada 90 kupa. Bayağı zor ya.
Bayağı zor. Yapacağımızı da pek düşünmüyorum. Ama videoyu keserek yapacağım arkadaşlar. Bu videoda mega sözü verdim. Arkadaşlar ben sözü verdim mi tutarım. 12'ye kadar uğraşsam bile yapacağım arkadaşlar. 12.000 kupa. Arkadaşlar. Ben söz verdim. Bir kere ben söz verince tutarım. Bilen bilsin abi. Çünkü diyoruz arkadaşlar, bu arada hesap çalma bölümleri geldi. Evet. Yanlış duymadınız. Hesap çalacağız. Ama ya, inananlarınkini çalacağız. İnanmayan yani eğlence amaçlı hesabı ama geri vermiyoruz. Bence kanmayın. Çünkü bir hesapla değil, bu hesapla değil. Çünkü bunun adı Baba. Ben Sözsüz Joker diye bir hesabım vardı. Keşke onu kaybetmeseydim ya. Çünkü ben Lord Enzel'im derdim. Mükemmel olurdu. Piyu yapıyor. Piyu diye bir YouTuber var. Yapıyor. Ha dur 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 bir dakika. Abi hadi. Are you guy? Tövbe tövbe. Hadi pro. Sen gerçekten prosun. Dur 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 dur. Dur dur dur. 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 O güzel attın. Ama tutmadı kardeşim. Vur. Öldürseydim bir de. Sen öldür. Arkadaşlar. 3, 12, 11, 10. Aynen. Ve arkadaşlar 4 saniye daha. Ve hop hop. Hadi be, hadi be. Adam anladı ne yapacağını. Yanlış yaptım. Dur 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 bir dakika dur. Yes. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. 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 Hop. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Pro. Are you guy? Are you? Hadi bakalım. Hop şöyle. Lan Poco. Fenatçı Poco. Gerçi bu fenatçı değil ya. Fenatçı. Aaaa! Tabii tabii. Dur kaç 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 kaç. Ama eğer yenilmezsek iyi dayandık gerçekten. Gale'a döktürdü yani. Gale döktürdü. Ne dur ya. Hadi atabilir miyiz? Ne olur. Atamadım. Olsun ama iyi direndik gerçekten.
Kim yendi? Leon FGL. Bence burada ama Gale gerçekten hak etmişti. Gale bence gerçekten hak etmişti. Bu arada 32. ödülümüz geldi. 45. Vallahi abi. Bu nasıl bir şey? En azından şunu tamamlasaydık ya. Neyse. Neyse. Ya. Keşke hemen 12.000 ilerlesek. Bunun heyecanını yaşamam gerek. 100 milyar tane mega kutu açacağız. Evet. Yanlış oldu. 100 milyar tane. <laughs> Hiçbir YouTuber açmamıştır be. Attığımız kim o ki bizim? Dur kardeşim. Attım ben. <laughs> Mükemmeldi. Dur. Dur. Dur ya. Dur ya. Ne uğraştı ya. <laughs> Güzel güzel güzel. Bayağı güzel ya. Dynamike yargı dağıtıyor. Biz de dağıtacağız da işte. Güyalar. Allah. Şimdi ben derdim olsun. Kadehlerde olsun. Dur lan. Hadi. Emily. Emily. Dur dur. <laughs> Oo yine ben. Yine ben sektire sektire istemeden çektim ben yine. Dur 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 bir dakika, görmeden atıyorum. Allah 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 Allah. Oo güzel hamleler, güzel hamleler. Ama öldüm. Yok ölmemiş. Ama atamadı. O kesin. Bu helal ya. Güzel iş. Öldün. Ah, sorry. Bence de. Üzgünüz. Üzgünüz. O güzel güzel, bayağı iyiydi. Oy bizim takım yargı dağıtıyor ya. Ama çok güzel savunmadık mı? Emily. Emily. Ha dur. Dur oğlum, ben güya uzaklaştırıyordum. Lan. Vallahi var ya. Tomar 753 koymuş adını. Tabii ki de gerçek değil. Herkes biliyor. Ana dur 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 dur. Ya iyiydi şu. Tomar 753 gerçekten. Ya! Oy. Bir dakika. Hayır. Yok. Arkadaşlar ya.
Abicim çok kötüydü ya. Arkadaşlar ben yayını durduruyorum. 12.000 alıp geliyorum. Arkadaşlar merhabalar. Şu anda 12.000 kupa geldi. Arkadaşlar bakın gerçekten 5 saat uğraştım. Ve 12.000. Kerem gel hadi. Gel gel gel. Arkadaşlar kardeşim açacak mega kutuyu. Değişiklik olsun. Kerem gel gel, mega kutu açılıyor. Tamam tamam, hadi hadi gel mega kutuyu açalım. Bas bakalım. Merhabalar arkadaşlar da.
Merhaba arkadaşlar.
Kerem'imiz mega kutumuzu açıyor. Hadi bakalım.
Neler açıyor?
Altı mı yazdı? Hayır. Ama arkadaşlar size hediye olsun. Aldık ve Brown aksesuarını. Gerçekten en sevdiğim aksesuar.
Ben de.
Bakın Brown aksesuarı. Arkadaşlar yarınki videoyu atacağım. Görüşürüz.